Müzekki'n-Nüfus Eşrefoğlu Rumi Kuddise Sirruhu. yirminci Bölüm. İbrahim Bin Ethem'in Hikayesi. Sultan İbrahim Bin Ethem, Belh şehrinin padişahıydı. Kırk veziri vardı. Günde dört bin koyun boğazlanır ve saray halkına yemek hazırlanırdı. Bir söz ile aklı başına geldi, tövbe etti ve bu fani padişahlığı terk ederek baki mülkte sultan oldu. Onun tövbesinin sebebi şudur. Bir gün evinden dışarı çıkmış, divanda oturuyordu. Bir Arap bir deve katarını çekerek saray kapısından içeri girdi. Hiç kimse onu önleyemedi. Kapıcılar, çavuşlar ve sair halk ne kadar uğraştılarsa da onu dışarı çıkaramadılar. Sultan bu hali görünce kendisi kalktı ve devecinin karşısına dikilerek, "Ey kişi," dedi, "nereden gelip nereye gidiyorsun?" "Bir deveciyim. Bu kervansaraya konmaya geldim." "Ne acep söylersin? Burası kervansaray değil, padişah sarayıdır." "Pekala, şimdi bu saray senin midir?" "Benim mülkümdür." "Senden evvel kimindi?" "Babamındı." "Ondan evvel kimindi?" "Dedemindi." "Peki şimdi onlar nerede?" "Onlar öldüler gittiler. Şimdi bu saray benimdir." "Ya İbrahim, ben sana demedim mi? Bu saray değil, kervansaray imiş. Onlar konmuş ve göçmüş. Sen de göç ben konayım." İbrahim Ethem Hazretleri hikmeti hemen anlayıp bir gün kendisinin de ölüp toprak olacağını bildi. Kendisinin de padişahlığının da fani olduğunu anladı. Bir kere ah eyledi ve padişahlığı hemen terk etti. O tacı, tahtı, sultanlığı, rahatı, refahı ve saadeti döktü gitti ve yokluğu kabul etti. Bir eski aba giydi. Vardı Mekke-i Mükerreme'de mücavir oldu. Ey hakikatli nefs, gözünü aç. Gücün yetiyorsa dervişliği talep et. İbrahim Ethem Kuddise Sirruhu sırtında odun taşıyıp pazarda satardı. Taşıdığı yükünü yarım paraya satar, yarısını kendi nefsine harcar, diğer yarısını da Mekke-i Mükerreme'deki mücavirlere sadaka eylerdi. Yedi yıl bu yolda nefsiyle mücadele etti. Yatsı abdestiyle her gece sabah namazını kılardı. Adam olan işte böyle olur. Derhal bir okla düşer ama bilmem ki senin halin nedir? Bunca oklar, yalnız oklar da değil, bunca kılıçlar, mızraklar sana vurur, yine de hiç tesir etmez.
Ey aziz! Bazı kişiler görürsün ki kendi mallarından sadaka vermek şöyle dursun, halktan gelene dahi kıyamazlar. Bizim hakkımızdır der, alırlar, bir yana koyarak biriktirirler. O parayla güzel cariyeler alırlar. Kızlarına altınlar, inciler ve birçok kıymetli eşya alırlar. Sözün kısası nefsani zevklerle meşgul olurlar. Beş on kölem ve cariyem oldu. Akçem ve altının birkaç bini buldu. Bunlar bana ölünceye kadar yeter. Varın şunu da bir fakire verin demezler. Ölünceye kadar mal toplarlar ama yine de biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile ashabının yolları üzerindeyiz. Biz alimlerdeniz, biz şeyhlerdeniz derler. Resul-i Zişan Efendimiz böyle mi yaptı? Ashab-ı kiram böyle mi yaptı? Ashab-ı kiramdan birisine bir baş şeker hediye ettiler. Almadı ve falan kardeş benden müstahaktır dedi. Ona götürdüler. O da almadı ve bir başkasına gönderdi. Böylece yedi kişi de birbirine gönderdi. Nihayet o şeker ilk defa hediye edilen ashabın evine geldi. Bunun üzerine Allahu Teala Cebrail aleyhisselam vasıtası ile bu ayeti kerimeyi gönderdi. Kendilerinin muhtaç oldukları şeyi dahi onlara cömertlikle ikram ederler. Devamı yirmi birinci bölümde.